Dünyanın dört bir yanında en beklenmedik yerlere gizlenmiş birbirinden değerli hazineler var.
Takipçiler iş başında.
Siz takipçiler o hazineleri korumak uğruna pek çok tehlikeyle yüz yüze geleceksiniz.
Harika.
Hazır olun, macera sizi bekliyor.
Biz hazine takipçileriyiz.
Biz fareler çok cesur, çok korkusuzuz.
Enerji tasarrufu modu. Işıklar söndürülüyor.
Korkacak bir şey yok. Ben cesur, korkusuz bir fareyim. Ha? Aa, kim var orada?
Fare Deniz Feneri.
Lütfen kötü bir şey olmasın, lütfen olmasın.
Hala karanlıktan korkuyor musun?
Aa, korkumu yendim artık. Hoşuma bile gidiyor. Hayır, gitmiyor.
Hepimizin korktuğu şeyler var. Örneğin ben bana peynirsiz pizza getirmelerinden korkarım. Ya da sadece sudan.
Gelin, görev bizi çağırıyor. Kafanızı böyle şeylere yormayın.
Neyse, umalım da yeni görevimiz karanlıkla ilgili bir şey olmasın.
Yeni göreviniz karanlıkla ilgili bir şey takipçiler. Karşınızda Faranderiye Feneri duruyor.
Müthiş.
Bu gördüğünüz de fenerin dünyaca ünlü Umut Merceği.
Çok parlakmış. Bunun gibi hazineleri takip etmeye bayılıyorum.
Ama ortadan kayboldu. Merceğin sıcak ve yol gösterici ışığı olmaksızın.
Sesinizde derin bir üzüntü seziyorum profesör. Devamını ben anlatayım. Yılın bu zamanı gorgonzola peyniri taşıyan gemiler seferden dönmeye başlar. Onlara yol gösterecek bir fener olmazsa hepsi kayalara çarpar, batar ve peynir falan kalmaz.
Hmm.
Hiç, kırıntı bile. Daha açık söyleyeyim, peynir meynir olmaz.
Hmm, hmm.
Yıllarca.
<laughs> Olamaz. <laughs>
Güzel anlattınız Bayan F.
Mercek mutlaka bulunmalı. Peynir yüklü gemiler sağ salim eve dönmeli ki bu zavallı kraker şu hayatta bir işe yarasın.
Hmm, bu işi yapabilir misin Mo?
Tabii ki. Hem bu görev bana karanlıktan korkmamayı bile öğretebilir.
Zaten biz yanında olacağız.
Karanlıktaki her adımında sana eşlik edeceğiz.
Ayrıca yanımda bu olacak. Bir de sürüyle pil alacağım. Takipçiler iş başında.
Takipçiler iş başında.
İyisin değil mi?
Hem de çok iyiyim.
Sattığınız şey her neyse ilgilenmiyorum. Tabii kurabiye ise başka. Kurabiyeye hayır demem.
Hayır, biz hiçbir şey satmıyoruz.
O zaman deniz fenerinden uzak durun.
Biz hazine takipçileriyiz. Bizden yardım istemişsiniz. Umut merceğini bulmaya geldik.
Ama Umut merceği kayıp filan değil ki. Olamaz. Umut merceği kaybolmuş. Bir an önce hazine takipçilerini arayayım.
Ee, onlar biziz.
Ya, kurabiye satmadığınıza emin misiniz?
Neden burada hiç ışık yok acaba?
Umut merceğinin ışığının merdivene ulaşmaması gerekiyor. Yoksa bu kadar dar ve karanlık bir yerde öyle bir ışık gözü kör eder. Bir deniz fenerinde yaşayınca karanlıktan zevk almayı öğreniyorsun. Anlıyorsun değil mi?
Aa evet tabii.
Nasılsın bakalım ortak?
E, çok iyiyim. Bence bu görev çok heyecanlı.
Bakın, gemiler geliyor.
Oo, işte bu fena. Sahilin bu kısmı büyük kayalarla dolu. Sivri kayalar gemilerin dibini delip batmalarına neden olacak. Ne yapalım, bu yıl peynir yiyemeyeceğiz.
Bakın. O ne öyle? Buralarda bir fener daha mı var?
Hayır, o giden umut merceği altın rengindeki alevinden tanıdım. Dur bir dakika, merceğim ve benim canım merceğim orada ne arıyor?
Hareket ediyor. İşte bu kesinlikle çok garip. Gidelim. Işık çok hızlı hareket ediyor.
Canavar var mı diye mi bakıyorsun?
Şey galiba.
Çabuk olmalıyız Mo.
Geliyorum. Nasıl bu kadar hızlı hareket edebiliyor?
Bu giden Boris. Dumanlının suç ortağı.
Bence ileride küçük şirin bir balıkçı köyü bulunuyor.
Şuna bak.
Veya bir dizi ürkütücü gemi enkazı.
Bakın, Umut merceği orada.
Aşağısı çok karanlık çocuklar.
<coughs>
Ayrıca bir o kadar da eğlenceli.
Bastığın yere dikkat et. Her yerde budak deliği var Mo.
Budak deliği nedir? Aa, aa, hayır, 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 hayır. Fener aşağı düştü.
Önemli değil. Gel elimi tut.
Ben burada kalamayacağım.
Dur.
Aa, aa, aa,
Oh, aa!
Aa, neredeyiz biz böyle?
Tam da olmanız gereken yerde. İşte şimdi işiniz bitti. Oo.
aa. Çocuklar. Ay, aksi fener ıslanmış. Ama yalnız değilim. Mehmet buralarda bir yerlerde olmalı. Ki, ki, kim var orada?
Ha?
Olamaz. Karanlık.
<laughs> Bir takipçi gitti.
İmdat!
Hı?
Mick, nerede kaldın sen? Uh, ah.
Yolda bir tanıdıkla karşılaştım da.
Dumanlı.
Ama bu umut merceği.
Çabuk onu bize ver.
Aa! Aa! Ha? Ha? Ha?
Aa! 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 Aa!
Geliyorum arkadaşlar. Ah! Ah! Ah!
Ha,
Ha? Ha? Mac! Mac!
Hayır!
Ah!
Aa!
Ah! Ah!
Aa!
Ah! Ah! İyi misiniz?
evet, artık iyiyim.
Çok özür dilerim. Bütün her şeyi berbat ettim. Karanlıktan o kadar korkmasaydım dumanlıyı durdurup gemilerin parçalanmasını önleyebilirdim. Konu sadece peynir değil. Gemiciler de var. Onlar da zarar görecek.
Yapma Mo. Unutma ki bizi aramaya geldin. Bu çok cesurca bir davranıştı.
Evet, arkadaşlık da bizim ışığımız sonuçta.
Arkadaşlık içimizdeki ışık. Ne zaman birlikte olsak o ışık hep yanacak. Tamam mı?
Ah, tamam.
Şimdi şu dumanlıya gününü gösterelim.
Gelin. Işığıma doğru gelin güzel gemiler. Siz ha? Yine mi siz?
Yakalayamazsın ki. Ah, hop.
Hemen o merceği bana ver dumanlı.
Ne var? Niye gerildin ürkek fare? Karanlıktan mı korktun yoksa? Oo! Aa! Işık! Işık beni yakıyor! Aa! Aa!
Ha?
Aa!
Köstebek.
Merhaba ve güle güle.
Gemileri kurtarmak için yalnızca beş dakikamız var.
Fenere hiçbir yabancı giremez. Umut merceğini almaya kalkabilirsiniz.
Ama umut merceği zaten bizde.
İşte buyurun, gördünüz mü?
Ha? Bu herhalde dünyaya gelmiş en kötü bekçi.
Bakın. En küçüğünüz ve en hafifiniz benim. Onu ben götürürüm.
Ama karanlık merdivende yalnız olacaksın. Biliyorsun merceği çalıştıramazsın.
Ne olmuş? Siz ikiniz benimle olacaksınız değil mi? İşte burada.
Git artık. Ben ağlamadan git buradan.
Karanlık bir nesne değildir ve umudun olduğu yerde her zaman ışık vardır.
Başardı.
Yaşasın! Merceğim dönmüş.
Aferin size takipçiler. Dünyanın her yerindeki fareler size minnettar. Hmm. Pek de nefismiş.
Bir dakika, ışıkları söndürebilir miyiz?
Bütün ışıklar sönsün.
Oo.
Umut merceği bizi aydınlatır değil mi Mo?
<laughs>
Arkadaşlar, çocuklar hala izliyor mu?
Evet.
Vah!
Hala izliyorlar.